Herkese merhabalar arkadaşlar ben Kaan. Palasmet'in yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, Hellblade'de kaldığımız yerden devam edeceğiz. En son buradaki şeyi açmıştık. Şuna gidelim ondan sonra mı? Evet evet öyle yapalım. Şimdi oradan buraya tekrar gelmek olmaz. Bunu bir halledelim ilk önce. Sonra onu şey ederiz. Onu zaten yapmış bulunmaktayız. I saw once a plague strike northern lands of ice. It was so terrible that not the oldest man among us could remember the like. Hundreds died. The sickness took nearly every person younger than 40 and many older. And where dying mothers gave birth, the marks of the plague were on the babes as they came out of the womb. Ee? Ne oluyor I don't like geldik? Aha. It's it. He's in the house. He's Find. going in. He's disappearing. Follow him. Don't let him disappear. The air gone. It's a test, it's just a test. like the old warrior trials. <sighs> <sighs> Daniel, help, help me. The stench of rot. <sighs> <sighs> you can almost taste it. <clears throat> do you smell <clears> throat> throat> it? <clears throat> no. Don't worry. Not everyone can. So spring day when she went to the river with dillian and the others but the water we're bad we're in insanlar, but not... she could taste the rot no one else could she knew something was wrong something sinister she begged them to leave but they just laughed at her mm -hmm. but soon enough as the bodies piled up no one was laughing Bu ne, ne olur ben pek anlayamadım ya. Nedir ki bu acaba? Ona göre odaklamaya çalışsaydık keşke. Buradan bakacağız, buradan mı bakacağız? Oğlum sen nesin lan? Aha, bu ne? Sanırım buna çıkamıyorum. Buradan bakınca var mı? Northmen speak of a death moon, a light shaped like a half moon that appears inside a house and goes around the walls. I once saw the death moon appear at a farm, and first the shepherd died, then a guest died, and then the farmhouse, and then the farmer and six of his men drowned at sea. But that is not the end of it. Because the dead return to haunt the living. If you see the death moon. Evet. Ya aynı. Kankam ne oldu? Nasıl yaptım hiçbir fikrim yok. bildim bekle beni aşkım. Hmm. <laughs> kaş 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 Köprüyü onardığımıza göre. tam mühendis olacak kadın mısın da seni o işte. Maalesef cehennemden sevgilini kurtarmaya çalışan bir kadın yapmış hayatı. Yazıklar. Aha, ne oldu lan? you're not in there come to me where are you i'm here i'm right here are you in there find him you have to find him the room Delia! Gerçekten Çok sinir bozucu bir oyun olabiliyor bu <laughs> Neler oluyor Anasını avradına Ananı sikeyim Oğlum neler oluyor? <gülüyor> Lan. Kendisini <laughs> bala göte vurduk ama. Kapalı. Lan döndük dolaştık aynı yere geldik. Lan burası da girişi burun. Ay çok gerildim. Tamam bunu bulduk. Oğlum neler oluyor ya? run, run, look at you. Don't let it see Oğlum nereye geldim ya? Lan kapalı burası. Allah yanıyorum lan. Abi niye yandım? Şaka gibi gerçekten en baştan başlatmayacaksın değil mi? Of. En baştan başlattın. Gerçekten unbelievable yani. Ha, tamam. Ya niye yudaylıyım ya? Bak konuşanlar. Buradan geçmiştim. Sanırım bir tanesi tam karşıdaydı. Evet diğerini şimdi bul bulabilirsen anasını avradın sayın seyirciler. Buldum anasını avradını. Şimdi kaçış vakti mi? Ananı kim? Bakma. Neredeyim oğlum ben? Abi neredeyim ben ya? Tamam kapı bu arkada. Burası sıkıntı. ya hayır sıçayım Gerçekten Şakalar şakası Neredeyim? Buradayım şimdi Şurada arkada Allah

Bunu aldığımı düşünmekteyim. I'm <laughs> <Ablam>, Allah gelme. Ananın <laughs> hastalığı <laughs> Anne ne oluyor? Arma. Gerçekten çok sinir bozucu. Seni var. Sana. What happened? they're blaming me for the plague. they say that i'm cursed. what if they're right? how would they know such a thing? are they gods? none of us are. they're just people. good people, but they're scared. they're afraid of what they can't see. Children scared of the dark. They make up stories to fill the void. That doesn't make them true. What if my father was right? You have to step out of this darkness. Let them see who you really are, like I am. You're not a monster.

e, yer, yere de gidip sanırım o soruncu onu da yaparız. Herhalde ondan sonra kılıcı verirler bize. Öyle düşünmekteyim. Video hoşunuza gittiyse e, videoyu beğenip videoyu yorum atıp kanalıma, za kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. E, ayrıca zilleri de açarsanız iyi olur. Kanalın zilini. Bir de e, videoyu beğendiyseniz arkadaşlarınızla paylaşın da. Birazcık daha insanlara e, ulaşabilirim. Daha fazla insana ulaşabilirim. Tekrardan izlediğiniz için çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.